We are locked in with this game. Hell yeah! Hell yeah! Oğlanlar bunu görecek ve evet bu a**ına koyayım diye var. Daha kesik çene. Bunun da şakasını yapayım. Locked in. Geek. Ah! Ah! Jump scare attı kodumun. What's AJ do? Oğlum geek uzaylı var burada. Ben locked in uzaylı severim kardeşim. Ben uzaylı mı locked in severim kardeşim. Geek sevmem. Kardeşim kitaptaki en eski numarayı yapıyor. Bu oyunla kötüyü kırıyoruz dostum. Her yerin temiz olması lazım Jesse. Oh hell no. Cam gibi yapıyoruz bunları, cam cam. 3000 3000 oldu, 3000 oldu. Oh my god. Şu an var ya, I am the one who knocks America. Yeah. Ama kodumun Çinli komünisti gel lan buraya. Seni gidip fentanil bağımlısı kaçma.
I'm just a kid named Finn.
Oh, oh, gang violence he?
All I ever did was ask the finger.
Gang violence, okay, okay. Shit, I'm down, I'm
Was ask a finger.
Bros off.
down, I'm down, I'm down.
Ne yapıyorsun lan?
Adalet.
Tamam ya, sana olan 5 peso borcumu vereceğim. <laughs> Sakin ol.
<laughs> Mısır'da bir mülk aldım ve onlar senin için ne yapıyorlar? Yemin ederim var ya, son saniye kadar bu benimle fight atmaya başlarsa. 5 4
Aha.
2 I'm in. Kafam kocaman, hiçbir şey görmüyorum. <laughs> İkiyi seçmeyen bizden değildir.
Hayda. Bana
Çok fena ciddiyet gerektiriyor bu iş. Haydi hadi hadi. Lan. Aa bacağım. Kardeşim ters çevir. Dead by Daylight şey.
Ay, <laughs>
Lan lan öleceğim. Öldüm. Kendinize iyi bakın. Mekanım cennet olsun. Annem arıyor.
Hadi lan kodumun karısı. O soktum sana.
bilmiyorum ki ya ondan.
Amanın ya. Yo yıldız şey geldi, yıldız geliyor.
Aa bana
Yaptı. Ben bunları daha önce oynadım.
Lan bıçak sapladılar birine. Kodumun. Devam edelim ha oyna. Ha ha. Ananı ananı. Öl artık kodumun. Yine mi aynı takımdayız Memo?
değiliz galiba.
Değiliz Memo, değiliz.
Ayrılık geldi başa.
Yok, aynı takımdayız. 5. Sektirin biraz daha he. Sektirin mi biraz daha? Bak bana bak.
Parayla ne yapacaksın?
Kızımın kanser ilaçlarını alacağım.
46 milyar won değil ya. 2.3 milyon won veriyorlar.
Kodumun çocukları beni kandırdılar mı? Büyük ihtimalle tek verecek, bir verecek. Ben de ön adam gibi konuşuyorum, frontman yani.
Gerçekte de tipsizsin. Oyunda da.
Ben tipsiz değilim. League of Legends.
LoL'ü bıraktım kardeşim.
Atıyorum, spin atıyorum. Bir ters çevirdim, hala dönüyor. <laughs> Yüzünü kara çıkartmayacağım anne. Hadi. Hadi. Anne oğlum.
İyice kafayı yedi amına ya.
Ne konuşuyorsun sen ya? Ya League of Legends var senin tişörtünde.
Benim orada bir şey oldu ya. Ekran bulanıklaştı ya.
Gözyaşındır o. Bak gel buraya, League of Legends.
Ahmet'e bak. En azından Allah'a severim. En azından Allah'a severim. En azından Allah'a severim.
Ahmet Aga sövmedi Allah'a.
Tamam.
Andrew Tate gel buraya. They don't know me son. They don't know me son. Andrew Tate beni Recep İvedik'in arabasına biniyorum ben.
Ha.
Kardeş gel kardeş. Kardeş gel.
Tamam.
Kardeş neredesin? Aha kaza kurşunda gitti koyayım. Baba ben de öldün sandım koyayım.
Yo gel la gel Allah sikerim seni de.
Sen neredesin kardeş? Hele gel hele.
Hayırdır amına koyayım birader, in lan arabadan.
Gel hele.
Gel lan hayırdır amına koyayım lan sen gel hele gel.
Gel. Ha gel. Ne diyorsun kardeş? Ne diyorsun kardeş? Her gün takipçim kadar bahis yapıyorum. Onur mikrofonu kırdım.
Yürü.
Abi tüm param bu abi. Ne oldu Tibet Bey? Yine karınızın ameliyat. Oo.
He's different. He's not the same. You are you, but he is his.